Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizin babanızla Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Bugün benim yeni karakterim Mortis.
Merhabalar. Evet. Murat bugün oynarken Mortis karakterini çıkardı.
Ve de Brawl Pass alacağız. 171 taşımız var.
Evet. Ve 171 taş biriktirdik.
Ve de 32 karakterim var ki o kadar karakterim oldu.
Evet.
Ve aldık.
Ve Brawl Pass'imiz geliyor. Brawl Pass açıldı.
Ça.
Evet. Silahşor Colt alalım mı Murat?
Alalım.
Ve Silahşor Colt'umuz geliyor.
Şimdi hortumuz geldi.
İşte bu. Çok güzel. Murat bu da bayağı bir karizmatik bir kostüm ya.
Ama çok bir şey gelmemiş bize.
Oğlum daha şeyler yapacağız. Akademiye yapmamız lazım. Ondan sonra geldik. İstersen bunlar kalsın. Bunlar daha sonra.
Mega kutuları bırakalım bence, değil mi?
Evet. Şöyle koltuğumuzu da alalım.
Şahsen koltuğumuz var, yeni karakter.
Bunun bir tane daha var. Burada yokmuş tamam. Şöyle bir tane yükseltelim arada kendimize. Hop 8 yapacak.
Hayır hayır, sadece şey. Aa, ben şey ve
Belle gelecek bize. Bakalım.
benim artık silahşor koltuğum var değil mi? Kostüm. Benim kostümüm var.
Evet.
Çok güzel kostüm. Silahşor kol geldi.
Güzel. Çok ilerleme.
Hayır hayır, Byron, Byron. Hayır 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 hayır. Beni öldüremezsin. Bizde de Colt var. Baba sen onu öldürebilir misin? Colt'a Colt öldürelim. Öldür.
Hop o da balya aldık. Güzel. Canım az, birazcık geride duruyorum.
Baba kostümün önüne aksesuarı da var mı?
Var. Ama kostüme ait değil o. Aksesuar zaten var. Şurayı kıralım bir. Orada da zaten <laughs> Byron'u aldık.
Aa, Bayri Bayri Bayri.
Kaç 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 kaç. Ah.
Gel buraya Bayri. Bayri gel buraya Bayri. Bayri öldürürüm seni.
Güzel. Murat oradaki alt şeyleri topla. Elması topla, geri çekil.
Abi.
Şimdi geri çekil bak.
Hadi. Beni koruyun lütfen.
Evet. Tamam.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Byron'u da aldık. Güzel.
Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim, beni bir öldürmeyin lütfen.
Güzel. Ben öldüm ama sorun değil. Siz geride kalın. Çok güzel.
Benim karakter yakın ya.
2, 1 ve bu kadar. Çak.
Çok kadar karakterlerimiz kimmiş? Nita, Shelly ve Bo. Bende de Nita var. Bak kostümlü Nita. Güzel. Ben her zamandaki şeyde ama geri kaçmıyorum.
Ah.
Her zaman da geri kaçmıyorum ya, onu kaçırıyorum.
Evet.
Ama Dynamike birazcık iyi oynuyor. Bak, Dynamike çıldırdı. Dynamike ortayı yıktı. Çıldırdı şu an Dynamike. Dynamike şu an çıldırdı. Ortayı yıkıyor şu an. Dynamike çıldırdı şu an.
Ah. Adam beni oraya doğru sürükledi ya.
Hadi bir tanesini alsam.
Sen.
Hayır, öldü. Knockout. Evet Murat.
Knockout birazcık zor baba, değil mi?
Evet oğlum, tabii ki zor. Herkes oynamaya çalışıyor.
Fırr. <laughs> Bak şey koydu kendine, değil mi? Gülücü ağlayıcı.
Çok güzel hasar verdim ama devamı gelmedi ya.
Baba hayır hayır hayır, kaç kaç kaç.
Güzel. Güzel. Birini aldık orada.
Bak Dynamite çıldırdı resmen.
İşte Dynamite de yerini aldı. Çok güzel. Hadi Murat, bunu kazanmamız lazım. Sen Dynamite'e yardıma git. Hadi sol tarafa git.
Dynamite ben seninleyim.
Alamadım.
Tamam. Tamam, birisini öldürdük. Her zaman da şeyle ölecek.
Güzel.
Ay bu. Tamam, sana yardıma geldik.
Hadi bakalım. Oo, vurdum ama devamı gelmedi. Güzel. Nitan.
Nita'ya Nita. Aha, kostümlüye kostüm. Kostüme kostüm oynuyoruz değil mi? Baksana kostüme kostüm ve de Nita'ya da Nita oynuyoruz. Ya biz şu boğayı öldürmek istiyoruz ya. Aa, Dynamite gitti.
Dynamite nereye gitti? Murat.
Dynamite öldürdü.
Adamlarla savaşıp geri çekil. Ha, şu an biz kazanıyoruz, tamam mı?
Ah.
Ölmemen lazım. Bak gene gidiyorsun, gene adamın üzerine gidiyorsun.
Hadi.
Oğlum ölmemen lazım. Evlatçığım, ölmemen lazım. Bak son anda kazandık.
Olsun.
Evet neyse.
Yine de kazan. <laughs>
Murat hep Brawl Pass'lar sana gidiyor ya. Ben anlamıyorum bu işten hiçbir şey.
İşte ben de 2 Brawl Pass aldım ben. Şimdi Brawl Pass'ta bel çıkacak. Belim. <laughs> Bel.
Orada hasar verdik. İyi, bir tanesi öldü.
Bel son. Tamam tamam, geliyorum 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 geliyorum.
Sersemledim, sersemledim. Kaç kaç. Evet. Tamam.
Son anda kaçtım.
Hopta. <laughs> Bu kadar basit. Çak.
Tamam, beş parmağa bir çarptık. Ay sen buydun. Baba ben seninleyim. Sana geliyorum, sana geliyorum.
İyi, bir kişi gitti.
Sana geliyorum.
Colt güzel oynuyor ya.
Colt iyi. Ay Colt öldü. Biz ölmeyelim.
Güzel. Bu kadar basit.
Var. Var. Diye sanmıyorum. Sanmıyorum baba.
Murat Pem var bu sefer yanımızda.
Pam pam. O da Pam diye konuşuyor.
Yalnız bu sefer karşıda da Tik var.
O da Pam diye konuşuyor. İsmi Pam.
Hayır, kaç kaç kaç.
O Pam diye konuşacak.
Ah, birazcık kaç ya Pam. Pam iyi ya.
Neyse şey öldü Allah'tan, iyi.
İyi oynuyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ama şu an geri çıkman lazım. Heh, şimdi ultim var. Ultinin adamın dibine girip öldürebilirsen öldür. Diğer türlü girme. Güzel. Bak Pam adamın üstüne üstüne gidiyor.
Adamın yanına
Güzel. Biz de buradan önünü kapatacağız adamın. Güzel. Bu kadar basit, gördün mü?
bu sefer de ultimi kullanmadan yaptım.
Evet. Böyle durumda taktik yapmak lazım. Adamlar eksikse zaten otomatikman kazanıyoruz. Geri çekilelim birazcık.
Bak Pam birazcık iyi oynuyor. Üstüne üstüne gidiyor adamların.
O şey çok iyi.
Aa, iyiyim iyiyim bak.
Tamam ama orada öldürebilirsin şeyi. Hı?
El Primo'yu öldürebilirim. Ama çok vurdular bana.
Ah evet ya. Orada işte birine yakınlaşman lazım da yani Daryl veya Darly artık nasıl okunuyorsa yakından iyi vuruyor.
Bamba.
Senin şeyin dibine girmen lazım yani. Ama onun haricinde kaçman lazım.
Ya bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Gel bana gel gel. Gel üstüme gel üstüme.
Heh.
Üstüme gel üstüme. Üstüme gel üstüme üstüme. Üstüme gel üstüme üstüme.
Tamam tamam, adam şey yapıyor, kaç.
Kaç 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 de tam son anda kaç deyince kaçtım.
Oo, büyük roketi yedim ya.
Bak Pam bizim Pam.
Sana yaklaşma diyorum, kendim yaklaştım çok fazla ya.
Kaç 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 kaç.
Ah, tek güzel oynuyor.
Ay ben kaldım.
Oğlum sen de hep kaçtın yani. <laughs> Ortan yok Murat. Ya gidip ölüyorsun ya hiç savaşmıyorsun. Adamlar kazanıyor şu anda. Şu an saldırman lazım. En azından birini alman lazım orada. Nasıl yapacaksın?
Hayır bu.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Oğlum savaş. Kaçman gereken yerlerde kaç. Hadi bakalım devam.
Ben karakter değiştireceğim.
Tamam.
Tamam 100 oldu. Baba bana bir tane şey gelmiş. Altın gelmiş. Çok fazla şey yok.
Tamam.
Tamam.
Burada belli var ya. 30'a kadar gelmemiz lazım belli alabilmemiz için.
Oo Spike.
Spike bizde mi? Yok, bizde Edgar varmış.
Ya ama ben düşeceğim birazdan ya.
Tamam, geri çekil.
Baba ya geri çekilemiyorum.
Çok güzel.
Yastıklarım kayıyor. Ya ben birazdan düşeceğim yere ya. Düşeceğim. Baba oyunun bitince baba benim baba yeri. Aa! Allah'tan Spike'ı öldürdüm be.
Aferin. Vallahi şeyin bizde olması lazım mantıken ama hiç bilmiyorum.
Biz mi kazandık?
Bakalım göreceğiz. Evet bizde. Adam şimdi mecbur gelmek zorunda. Da la la la. <laughs> Kaç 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 kaç. Bak bu kadar, gördün mü? 1 ve 0. Kazandık. Çak. Aferin.
Adamlar da ölebiliyor mu? Adamları öldüremiyoruz zaten. Biz sizi öldüreceğiz. Bak seyircilerimiz izliyor şu an değil mi?
Evet.
Bizim seyirciler izlesin, biz de savaşalım. Ortadayız. Ortadayız. Uf.
İyi, son anda kurtuldu Allah'tan adam.
Uf.
Ah, keşke girmeseydi işlerine ya. Zaten öndeyiz. Ha, neyse bir kişi aldı. Oo, çok güzel. Zamanlaması iyiydi.
Edgar 2 kişi aldı.
Güzel güzel. Evet. Evet. Bir maçımız kaldı. Son maçta kazanırsak benim görevim oynayalım ben.
100 bin dakika olduktan sonra da 100 bin şey geldi zaman bir.
Evet. Bir oğlum bir. <laughs> Bunu kazanmamız lazım.
Hadi bir kez daha oynayalım.
Evet.
Evet. Evet diye şeyleri kapat.
Ah, ultimatim dedim de ölsün diye adam.
Aa, neyse.
Güzel. Ama şimdi Penny'den kaçacağız. Gel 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 gel.
Hayır hayır, Piper, Piper.
Ha, Piper, doğru söylüyorsun. Özür dilerim, yanlış söyledim. Heh, gel burada yanımda dur. Bak şu şeyleri, çalıları kendimize siper edineceğiz. Çünkü Piper'ın üzerine koşmaya çalışırsak Piper uzaktan çok vuruyor. Yani benim mesafen yetmez. Senin mesafen de yetmez. Hiç gitme. Heh, gel. <laughs> Bak o gelemeyecek zaten. Şöyle adama bir tane de gülücük atalım. Kaç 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 kaç. Oradan gitme. Ah, kaç. Ha. Aferin bak, adam göremesin seni. Geri gel, geri gel. Geri gel. Kaç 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 kaç. <laughs> Adamı gülücük at Murat.
Biz mi kazandık?
Şöyle okey işaret yapalım. Hop ta. Tabii ki de biz kazandık.
Biz kazandık.
Bu kadar basit. Avantajı düzgün kullanırsan kazanırız. Bu maçı da kazanalım da şu 1000 jeton alalım ya. 8 bit geliyor. Oo, aferin.
Oo.
Gene Piper kaldı Murat.
Bu sefer Piper'a 3 kişi.
Evet.
Ay ben mermimi bitirdim. Gel gel. Gel.
Ve bu kadar kazandık.
Öleceksin.
Piper artık bıraktı zaten 3 kişiye karşı.
Evet baba.
Güzel.
Baba bitti.
Evet, görevimiz bitti.
Geldi.
6, o 1000, 1000 geldi. 9'a kadar geldik Murat. Altın alalım. Yani şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Bir tanesi mega. Ama bence biraz daha büyütelim. Şöyle 4, 5 olsun. Ondan kolda aldık. Murat'a Brawl Pass aldık. Daha sonra 30 seviyeye geldiğimiz zaman Belle'yi de alacağız Murat'a inşallah. Videoya beğenip bizi desteklerseniz seviniriz. Ha, bir de aklımızdayken Murat kulüp kuralım. Bir arkadaşımız Yusuf bizden kulüp kurmamızı istedi. Bir kulüp oluşturalım. Ne yazalım kulübün ismine?
Infinity. Sonsuzluk olsun mu?
Olur.
<laughs> Evet. Infinity yapalım. Ne yapalım? Şöyle güzel bir amblem seçelim. Bu.
Sonsuzluk olsun yani demek istedim yani çakmak.
Çakmak mı? <laughs> Hangisi?
Yani şu.
Şu mu?
Hayır hayır şu.
Bu.
Evet.
Bunun kırmızısını yapayım mı? Yıldırım. Güzel mi?
Yıldırıma
Açıklama. Açıklama ne diyelim? Gel.
sonsuz.
Ha?
Sonsuza kadar. Sonsuz yazalım.
Şöyle YouTube.
Dedi sonsuza.
YouTube Samet Er diyelim. Altına da evet dur.
Sonsuz.
Sonsuzluğa diyelim. Nasıl?
Samet Er sonsuzluğa.
Evet, katılım açık. Gereken kupa yok. Aile dostu mu diyelim? Bence aile kulübü olsun değil mi Murat? Her yaştan oyuncunun katılmasına izin verelim. Tamam. Konumuz da Türkiye. Şöyle oluşturalım bakalım. Ve Murat kulübümüzü oluşturduk. Evet, kulübümüze de sizleri bekliyoruz inşallah. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bizi beğenmeyi, abone olmayı, desteklemeyi lütfen unutmayın.
Görüşürüz diyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.